Sen de mi limon istiyorsun? Baksana. Ver onu kardeş payı yapayım size. İkiniz yiyin, tamam mı? Bekle orada, ben getireceğim. Devran havuç istedi ama ona limon istedi ama ben ona havuç vereyim, değil mi?
Havucu seviyor zaten.
Aynen. Limon vermedim ama havuç vereyim. Havucu seviyor. Havuç yer misin limon? Al bakalım. Ben de öyle düşünmüştüm. Onur, bisikleti kırmışlar. Bak bak bak, gördün mü? Bisikleti kırmışlar. Şaka şaka, bu yeni olduğu için. Devran, bunu takmak gerekiyor bak. Hatta takıyorsun ha. Tak bakalım. Bak birini taktın, gördün mü? Kırılmamış yani.
Elime acı sos sürdüm. Şimdi Onur'a elim kanadı şakası yapacağım. Hadi gidelim. Onur yardım et. Onur elim kanadı. Onur yardım et. Çok acıyor, çok acıyor. Of, elim kanadı. Onur yardım et. Pansuman mı yaptın? Ne oldu? Kan değil bu. Acı sos. <laughs> Şaka yaptım.
Hadi gidiyoruz. Hadi. Onur. Onur, ben senin terliklerini giyebilir miyim? He? Giyiyorum bak, hayatım nasıl olmuş?
Çok yakışmış.
Tamam, ben gidiyorum. Devran. Bak ben terliklerini giydim, gidiyorum.